Kesin var. Ya bu grup maçı zaten. Bak rakibin kadrosundan müthiş bir kadrosu var. Bu rakip Somalili herhalde. YouTube'a video olarak atar. Bu arada olabilir, dur. Dur ona bak, o olabilir. YouTube'a video klasman yirmi birincisiyle dur olabilir. Hadi bakalım. Yayına yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi klasman yirmi birincisiyle turnuva maçına giriyoruz. Hadi bakalım. Matthäus, Patrick Vieira, Matthäus, Lilian Thuram oynadı Lahm. Mbappe enfes kesti. Araya oynadı. Biraz ağır kaldı. Çok araya ağır kaldı. Neyse devam. Bellingham araya oynayacak. Rüme ağırlaştı. Hop. Şimdi çıkarttık o topu. Lahm indirdi. Uli Hoeneß. Hoeneß gidiyor. Verdi. Müthiş bir ara top. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe faul yok mu? Tamam faul. Şimdi Andre Pirlo. Andre Pirlo çevirdi Uli Hoeneß. Uli Hoeneß girmedi. Seken top o da girmedi. Şimdi Maldini. Bellingham. Aldık. Müthiş bir pas denemesi geçmedi. Rakip dar açıdan güzel çıkmaya çalışıyor. Uli Hoeneß. Havadan enfes top. Mbappe offside. Offside, offside. Oh. Güzel güzel hadi. Peter Schmeichel indirirsek çok tehlikeli alır. İndiremedi. Şurayı çevirir mi? Çevirir mi? Çevirdi de alamadık o topu. Şimdi Pirlo. Uli Hoeneß. Oynadık. Andre Pirlo. Çevirdik. İçeri açamadı. Kimse gitmedi o topa. Abi arkanıza düştü. Alın artık. Evet, kimse topu almak istemiyor. Lilian Thuram. Messi. Pirlo. Rüme. Oynadı, indirdi. Pası geçmedi. Şimdi Gilberto. Araya kaçan Pirlo'yu gördü, o da geçmedi. Allah. Biraz sıkıntılıyız şu anda. Rummenigge araya görecek mi? Atmadı oraya. Eto'o rakibin önüne düştü bir kez daha. Cannavaro en sağ çevirdi şimdi. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Müthiş bir pas. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Mateus. Aldık. Çevirdik Messi. Verdik. Şimdi ortada Andre Pirlo bomboş. Andre Pirlo gitti. Çevirdi. Ya hadi be. O nasıl bir pas? Sen Pirlo'sun ya. Alır mı? Oğlum kimse top kesmiyor lan. Bak yine topu kesmedi. Bellingham al onu. Tamam, Thuram aldı. Messi. Uli Hoeneß. Andre Pirlo enfes gördü. Pası da attı. Offside. Offside. Sen atana kadar offside oluyor. Yayına yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şu anda klasman yirmi birincisiyle oynuyoruz. Turnuva maçındayız. Şimdi Mbappe. Abi yine top almıyorlar. Hop. Şöyle dıştan verse. Dıştan da vermedi. Bellingham. Hop şurayı keseriz. Aldık. Verdik. Bir kez de al ver. Gilbert. Abi ne kadar kötü pas atıyorsunuz ya. Uli Hoeneß. Çevirir mi? Çeviremedi. Alır mı? Onu da almadı. Şimdi Gilberto orta. Pirlo onu da kesmedi. Abi garip garip topu kesmiyorlar ya. Lan. Abi kimse top kesmiyor lan. Oğlum ne oldu? Saçma sapan şeyler olmaya başladı ha. Oy oy. Hadi bakalım. Lionel Messi ortaya açacak. Mbappe kesti o topu. Kylian Mbappe. Şöyle Rüme'ye bir pas. Alırsak güzel olur. Alamadı. Bellingham. Şimdi Van Dijk. Uli Hoeneß. Andre Pirlo. Oynadı. Ya abi topu bekliyorlar. Garip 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 hareketler ya. Rüme. Messi. Kestik o topu. Verdik. Uli Hoeneß. Ya kafayı çarpmasa müthiş gideceğiz ha. Şimdi Andre Pirlo. Enfes şurası bomboş. Rüme. Çevirdi Messi'ye. Messi gidiyor. Lionel Messi gol. Ya. Uuu. Philipp Lahm. Mateus. Şuraya atacak. Oraya doğru koş. Offside. Offside. Oğlum bu ara net offside lan. Neyse hocam bitir. Bitirmeyecek. Lan damla bitti ha. Oğlum ben offside değil miydi? Ben mi yanlış gördüm? Hadi bitir artık ya. Yayına yeni gel arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şu an mükemmel maç geçiyor ama rakibi çok garip bir şekilde çok fazla önde kalıyor. Dur bakalım. Bir tane daha atarsak rahatlarız. Güzel olur.
Şöyle bir tane deneyeceğim. Deneme amaçlı attım ha. Ben geçeceğinden değil. Peter Schmeichel. Messi mi Pirlo mu? Aldı Rüme. Çevirdi. Messi. Abi kötü bir pas atmayın şu kadar da. Abi yine rakip önüne düştü. Lan Rüme yine top kesmedi. Allah'ım ya. Garip garip hareketler ha. Biz gol yemesek iyi. Abi Pirlo almadı. Şimdi kestik o topu. Şurada Uli Hoeneß. Aa bu benim hatam. Ya neden öyle bir pas attım bilmiyorum. Ortaya geçecek, vuracak, tamam aldım o topu. Şimdi çok güzel bir yere kaçtı. Karl-Heinz Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge çevirdi. Uli Hoeneß at bunu. Uli Hoeneß. Uli Hoeneß. Klasman yirmi birincisine karşı iki sıfır öndeyiz turnuva maçında. Şimdi Gilberto. Şöyle top ileri gitsin diye attık topu. Maldini kesersek çok büyük tehlike. O topu aldık. Rummenigge çevirdi. Kesemedi. Şimdi Rummenigge çarptı. Taç. Rakibin oluyor. O şöyle alırım o topu. Şimdi bıraktık. Oo, çok basit hata. Çok basit hata. Şimdi ortada çok güzel bir boşluk var. Ortada çok güzel bir boşluk var. Verdik buraya. Uli Hoeneß. Uli Hoeneß. Ya yap artık be çalımını be. Yap çalımını be. Messi. Atamadı. Eto'o alırsak çok güzel olur. Aldık o topu. Çevirdik. Virgil van Dijk o topu indirecek tabii ki. Rakip güzel bir boşluk denemesi. Messi. Kaleciye dönmeye de gerek kalmadı. Güzel. Şu an maç güzel ve dengeli geliyor. Yayına yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Rakip maçı durdurdu. Doğru yerde durdurdu bu arada. Oo, ben şuraya Kakaleyt alacağım. Şuraya Dembele alacağım. Bir de Eto Shevchenko değil Eto alacağım. Bir de Del Piero. Ya Rijkaard alsam vardı kaldım. Rijkaard alacağım Rijkaard. Pirlo yoruldu çünkü. Orta sahada tutmamız lazım. Rakip artık daha baskılı gelmeyi düşünecek. Bizim de orayı dengelememiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi şuralar biraz kısa kalacak. Biraz bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Şimdi Patrick Schmeichel. Cannavaro. Çevirdi Del Piero'ya. Del Piero. Matthäus. Kyle Walker. Rijkaard. Van Dijk kesmedi. Gilberto. Aldık o topu. Müthiş de bir pas. Osman Dembele. Oynadı. Şimdi bir ver kaça girdik. Kakaleyte. O da aldı. Bıraktı. Osman Dembele offside. Offside. Şimdi Peter Schmeichel. Oynadı Osman Dembele. Araya da enfes top. Rijkaard gidiyormuş lan. Lan Rijkaard gidiyormuş ya. Gilberto. Kesemedi. Şimdi Kyle Walker. Florian Wirtz. Çok garip bir orta. Rakip e- Abi yediğimiz gole bak. Abi delireceğim. Adam arkası dönük orta açıyor. Owen'a indiriyor, gol oluyor ya. Abi bu maçta bir şeyler saçmalık olacağı belliydi zaten ya. Yediğimiz gollerin saçmalığı bak ya. Gilberto. Marcus Thuram. İndirdi Eto. Eto bırakamadı. Alırsak o topu al artık, tamam. Tamam işte bu. İşte bu güzel. Abi attığı gole bak ya. Florian Wirtz arkasına orta açıyor ya. Michael Owen, Patrick Vieira. Kes artık be Del Piero be. Yakala o topu be. Bu top oğlum alın artık lan bir topu. Neden hepsi ekip rakibe düşüyor ya? Tamam. Maldini. Şimdi Osman Dembele. Lan Rijkaard yine koşuyor ya. <laughs> Şu Michael. Uzun yolladı. İndirirse güzel. İndirdik. Rijkaard. Çok garip çevirdi. Del Piero alır mı? Aldı. Del Piero aldı. Bıraktı. Dembele'nin ne kadar kötü bir pas attı. Dembele onu da kesseydi müthiş olurdu. Aldık şimdi. Dembele müthiş klas hareket. Dembele! Osman Dembele. dört biri buluyoruz. Klasman yirmi birincisine karşı. dört bir. Yayına yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bu maç YouTube'a güzel bir video olacak. Hop. Çevirdik. Verdik kaçtık. Samuel Eto'o. Kakaleyte. O topu Van Dijk almadı. Şimdi Cannavaro kesmedi. Suarez'e bir ara top. Suarez. Verdik. Kaka. Artık maç bitsin. Aldık. Şöyle uzun. Dembele'ye doğru. Dembele. Bir hareket yaptı olmadı. Dembele. Offside lan. Offside, offside. Şöyle vurayım bir tane de. Dembele. Osman Dembele.
Yayına yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Mateus. Verdik. Alexander Del Piero çevirdi. Olmadı. Kyle Walker. Florian Wirtz. Güzel bir çalım. Florian Wirtz orta. Korner, korner, korner. Korneri Florian, ne kadar Florian Wirtz seviyor bu adam ya. Florian Wirtz de açıyor. Ortası Kaka uzaklaştırdı. Hocam bitirme. Bir tane atak yapalım çektim ama bitirse bile artık önemli değil. dört bir kazanıyoruz. Klasman yirmi birincisine karşı dört bir kazanıyoruz. Yayına yeni gelen, videoya yeni gelen arkadaşlar. Şu an bu artık video olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.